Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber D L S oynayacağız ama ilk yarımız bitti zaten. Arkadaşlar öyle bir sinirini bozar ki bu D L S var ya, acayip. Ya deminden beri gol atmaya çalışıyorum şu D L S manyağıydı. Manyağında. Bir türlü atamıyorum. Atamıyorum arkadaşlar. Yani böyle şey olamaz valla. Olamaz. Vallahi olamaz.
It's a second half. Some fresh changes have been made.
Vallahi olamaz arkadaşlar. Çok kötü, çok. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü var ya.
One team takes a narrow one nil lead into the second half.
Bir de ilk yarım başlamış.
They're controlling the play with ease.
Baktık. Güzel. Oo shit. Manu, Manu Belegu.
This is Andre.
Arkadaşlar sessiz güzel bir.
He loves to run with the ball.
Evet, kaydığım olmadı.
Silva moving forward.
Önden kaysam faul olmuyor.
Perfectly executed.
Önden kaysam faul olmuyor zaten.
They're winning. Need to defend well here. Now it's with Jota.
Aa, yedik. Oy, yememişiz vallahi acayip.
So close to a goal there.
Arkadaşlar.
Subs are coming on and changes are made.
Oh, oh şekerim benim. Evet arkadaşlar, kaleci gibi yer yoktur.
Keeper sends it long.
Oy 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 oy. İşte o siyah beyazlı.
Silva.
Allah gitmesi. Allah seni bildiği gibi yapsın.
He's given the referee a decision to make here.
Tamam mı? Allah var ya.
That is a bad foul.
Seni bildiği, bildiği gibi.
The replay will give us a closer look.
Bildiği. Bildiği gibi. Bildiği gibi diyorum.
Now it's Santos.
Ama adamlar beni dinlemiyor.
That's a bit cynical, really.
Serbest vuruş. Oo, vay canına.
It's going to be a free kick.
Vallahi sinirimi bozmaya başladı. Telefona kafa atacağım ya.
Well read. Great dribbling.
Hadi hadi.
Santos in possession. Surely now.
Ha, başladık.
Oh, it's there.
Al. Al.
These teams are now neck and neck.
Al.
Well, nothing in it now, and this game could go either way.
Düzgün oynamazsanız bu olur. Ya Rabbim ya. Şunun bir intikamını alın da benim içim rahatlasın.
The scores are level, but can one team seize the opportunity?
O Beşiktaş'ı nasıl yendi?
Oh, and dispossessed there.
Neyse, Beşiktaşlı kardeşlerim izliyor bunu.
It's level. It looks like this team are going for the win today.
Demeyeceğim öyle.
Won the ball.
Ama onlar da bizden dalga geçiyor değil mi? Dalga geçsem de haklıyım.
He slid for the ball, but missed.
Oyun videosu inşallah çok izlenir de.
He's read that one absolutely perfectly.
Şu yüz yetmiş sekiz abone yüz seksen yaparım ya.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
İzlensin ne olur ya, o kadar çaba var burada.
Throw taken long.
Ooo şey.
Now this could be costly.
Kaleciye dön. Kaleciye dön. Şok. Hareket yaptı. Şok. Oo. O Oo, adamın içinden geçtim bro.
Oh, that was a cynical foul. Crowd are jeering the player.
Oh şey T V. Oh, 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 oh. Atamaz inşallah. Ay kanka gole bak. Oh my god. Benim de sinirim bozulmuş.
Both teams fought hard, both teams scored, a close run match, and it finishes one one.
Alın işte. Sizin yüzünüzden bir bir berabere bitti.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Allah var ya. Çıkmıyor ama çıkamam.
Bir şey diyeceğim. He. Sen bir Brawl Stars'a gir bakayım Mobizen'le nasıl çıkıyor.
Kap ben de sildim ki Brawl Stars'ı.
Tamam işte her neyse.
Bak ama ben de çıkmıyor.
Çünkü D L S. Yo, D L S'de bende de çıkıyor. Sana çıkmıyor nedense.
The players march onto the pitch.
Benim telefon babamda da.
They'll be hoping to end the match victorious.
Ne bileyim. Bende bir sürü şey var diyor.
Cardoso in possession. He has a crack from distance.
Aa,
The keeper read it.
Oo! Var ya.
Throw in here.
Şunlar düzgün paslı oynasa var ya arkadaşlar. Güzel güzel golleri atacağım ama.
Here's Dembele.
Hayır hayır hayır.
He slid for the ball, but missed. Has a crack, and the shot has gone wide.
Eyvah.
Well, let's take another look at that effort on goal.
<laughs>
Ay.
Dur bekle, ben deneyeceğim bunu.
Dene. Ama tam yazma.
And their first shot of the day is off target.
Tamam mı? Ben senin diyeceksin kanka.
Hmm. Dur.
Oh, and dispossessed there.
Ben
Oy! <laughs> Arkadaşlar Google'dan bir laflar çıkıyor var ya.
He's taking the ball out wide.
Yuh.
<laughs>
Uuu aspiri bela golo.
He stopped the shot.
Abi yuh. Google'dan bilmedik şeyler.
A missed challenge there.
Google sen ne küfürcüymüşsün be. Bize hakaret ediyorsun be.
Good defending.
Hakaret mi küfür mü?
Küfür. Ama biz de ettik. <laughs>
Ben etmedim be.
It's a throw-in.
Yazdın.
Ama o da YouTube'da karşıma çıktı, dedi ki ne? Böyle bir şey yazarsan Google'da sana ediyor diyor. Ben de deneyeyim dedim.
That's good link-up play.
Ama arkadaşlar acayip pis. Denemeyin.
Aynen bence de.
Anneleriniz yakalayabilir. Ne, sen neden onu silmedin?
Here's Falcao.
Annem belki Google'a bakacak ne arattım diye.
Ha? Yok ben e, zaten şey yapmadım ki ne, küfür yazmadım ki ne.
Moving down the flanks here.
Zaten sadece o yazılanı şey yaptım. Bak zaten sildim, merak etme.
Oliveira in possession.
Tamam.
Bu da arkadaşlar annenizden bir şey saklayın ama bunda annem zaten neydi onun ismi?
Pulls the trigger. Instinctive save.
Şimdi nasıl açıklasam size. Annelerden bir şey saklanmaz.
Passed well.
Ama bir deneme amaçlı olduğu için bence bunda bir şey yok.
Finds his teammate.
Ama siz bilirsiniz nasıl isterseniz.
Arkadaşlar ben bu kanaldan telif falan yiyorum.
Evet arkadaşlar, bu telif yedi.
Great dribbling.
Abi canlı yayını açamıyorum. Neymiş? Bu şey ve bu video başkasına aitmiş. Aynen, YouTube kanalımı başkası kullanıyor ya.
Yeah, that was a terrible challenge. The ref won't like that. And that foul warrants the first booking of the match.
O sırada çalınır beden. Yarın beden var.
Evet ve Beşiktaş formanı getirdi. Ne?
Well, there's the half-time whistle. It wasn't a great opening forty-five minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
Arkadaşlar hani elli abone, ay yetmiş abone mi ya? Hayır arkadaşlar, bir e, videomda e, elli abone olsa bilmem ne e, profili koyacağım demiştim. O profile çok komik, e, ona gülüyor. Ama çok komik yani.
Evet. Neyse arkadaşlar, gelin bir de benim YouTube kanalımın profiline bakalım. Önce arkadaşımınkine.
Ya
Bakın bu. <laughs>
ama çok komik.
Abi maşallah ne, ne zaman bıyığı çıktı.
Ne bileyim.
Hala yüz yetmiş sekiz ya.
Ama çok komik.
Çok güzel. <laughs>
Neyse değil.
Tembelek oynarım. Ben de kafam olursa oynarım.
Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum yani.
Boş ver kelo.
Altı tane. Neymar Junior.
Bu sayam.
<gasps> Samet bana ne yazmış?
Ne? Ne yazmış?
Senin oğlum ya.
İlim ne demek? İlim ne demek?
İşte kısaltması.
Neyin kısaltması?
Ben şuna bir ağzından indireyim mi?
Ne demek lan?
Sayang,
İlim ne demek?
sayang, kita Haddini aş.
Bilmem. Yazılmıyor.
Aş. Haddini aşmış.
Sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kita berjauhan.
Dayı valla Samet haddini aşmış ha.
Aynen.
Çok pis kaşınmaya başladı.
Boralo.
Ha?
Oğlum ka Boralo Funny. Aha beş yanıt.
Tamam anneciğim, ben de geleceğim birazdan.
Hayır Özkan.
Bak buna.
Arkadaşlar o Samet dediğim arkadaşım kaşındı. Ben ben vallahi öyle yazarım. Çocuk zaten kendinde bir şey zannediyor.
Arkadaşlar profil hesabımın tipine bakma bence hiç. yetmiş beş abone.
Aa.
Uy, bir ab abone daha olursa videom eşit oluyor. <laughs> yetmiş altı yetmiş altı abone. Çok güzel.
Ay bunları elbet birisi görür. En sonki canlı yayın.
Hı hı.
Short. Videolar. Ana sayfa. Selam bro.
Selam bro.
Selam buya.
Kapa gözlerini.
Tamam buya.
Ne görüyorsun?
Eee kayanlığı buya.
İşte benim.
Arkadaşlar short dedim mi herkese liste dışı da var. Liste dışı nasıl oluyor lan?
Liste dışı atılmış bir şey demek. Yani, e, çıkarılmış. Öyle biliyorum ben.
Ben neden buna dislike atmışım acaba? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Özkan benim kanala bir şeyler oluyor.
Hmm.
Ya bir git ya. Videoları yönet. Short. Abicim. Canım. Arkadaşlar yemin ederim acayip pis sinirim bozuldu. Allah. Popüler, popüler, popüler. Popüler, popüler. Popüler olanlara bakacağız.
Ronaldo, Chiellini biraz panik oldu. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Chiellini biraz panik oldu.
Kaç? Geçmişim sonuçta.
Ronaldo, Ronaldo, Buffon geldi.
iki yüz ya.
Ronaldo çıkarıyor Vasquez ve kaleci Buffon. Carvalho atak devam edecek. Carvalho orta. Ronaldo.
Bunu neden bu kadar sevmişler anlamadım.
Chiellini biraz panik oldu.
Sevmemişler çünkü görmüşler.
Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela.
Evet.
Biz bugünlere gelmedik acele. Sen
Taraftar şarkıları. Aşkın.
Dur. Bir de şu eskilerimize bakalım.
İşte benim dünyam sensiz böyle.
İlk yüklenenler.
Selam bro.
Ben, ben kendimi çekmişim çekmişim. Abi burada hep kendimi çekmişim zaten.
Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin ecesi yok.
Gelin gözyaşını silin. Senin yok. Şarkı çekin geldi zamanı.
Şarkı türkü fasalın geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası.
Etmişsin ya oğlum zaten.
Elbisesi
Hiç bana rakip yok artık anla, onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok.
Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Eve geçip sen de bir sigara yaksan. Çetenler bana patron, manitalar genelde diyor.
Çetenler bana patron manitalar genelde diyor diyor.
Tesla oldum, pahalı markalar giyen etkili.
Boş ver keltoş kafa. Al bakalım bu elmanı seni yerine getirir belki.
Bunu ben izledim, bunu ben izledim.
Elma mı?
Hmm, nerede?
Nerede? Burada işte. Alsana.
Zor Tican dedi.
Zortican dede sen iyi misin?
Sen
Alsana. Ya sabır.
ya sabır.
Alsana.
Onlar zaten çekemiyor. Onlar zaten çekemiyor.
Çek bebek tenini çek.
Sen beni çek. <laughs> Çek bebek tenimi çek.
Tenini çek. Dostum düşmanın görsün çek.
Dostum düşmanım gör.
O sırada yedi yirmi dört Instagram izliyorum ben. Instagram.
Bahçesi var, bağı var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
yetmiş altı bile yetmiş altı abone. Yalan mı? Başlatma abi de. Allah Allah.
Söylenmedi hiç, sana layık
Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi gofret şortlarla şu anda stoklardayım.
Nicholas Jackson.
Ekim'de doğdum. Kardeşim Ekim'i ver buraya. Ekim, Ekim, Ekim.
Selam bro. Ne yapıyorsun bro? Ne oldu?
Bak bak.
Ne oldu?
Ekim iki bin on sekiz Ronaldo. Yani
Ne yani?
Üç dört.
Ciro Immobile transferinin yeterince abartılmadığını düşünüyorum. Adam Serie A'da tam dört kez gol kralı oldu.
Hmm.
Cristiano Ronaldo ve Lewandowski ile mücadele ettiği sezonda onlardan daha fazla gol atarak altın ayakkabı aldı.
Hı hı.
En son altın ayakkabı alan bir futbolcu ligimizde top
Yeni mi öğrendin?
hala Ballon d'Or'u var.
oynadığında tam yirmi üç sene önceydi.
Ronaldo, Ronaldo daha iyi.
O da Mart
Ya bunda balon var. Var tabii.
Ele geçelim. Bu arada piyanist, iki gözüm. Kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden.
Piyanist var.
Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet. Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım. Rahat ol, çalacağım.
Ne?
Bir şarap ver.
Aa, çirkine bak.
Aa, sarhoşa bak.
Benimki yarın geçecek ya seninki.
Immobile.
Gel yanıma.
Rafa Silva.
Yanına gel oğlum, nerede bir ses bir ses gidene ağlayacaktı.
Efe olarak doğdun, Ali olarak büyüdün, Polat olarak tarihi.
Maxim attı. Beraberlik geldi maça. doksan altmış.
Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin hecesi o. Şarkı türkü fasılın geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası.
Hmm. Tamam. Ee, bir şey daha öğrendim. O ışınlanıyor mu?
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Oo Ahmet abi ne haber?
Daha önce blok kırma
Rastgele takımlarla maç yapıyoruz.
Kaybeden kazanana içecek ısmarlıyor.
Inter.
Real Madrid bekliyorum hocam. Tık.
Aa. Evet, ikinci maç. Haydi güzel takım gelsin.
Oğlum çok kötü takım gelsin hadi.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin rakibi kim olacak?
Hocam korkulu rüyam bu arada.
Arsenal. Güzel. Haydi bakalım son maç.
Hadi oğlum.
Güzel takım var hocam be.
Çok kötü takım var hocam.
Galatasaray. Güzel güzel. Evet sendeyiz.
Hocam Real Madrid. Oo derbi.
Derbi geçiyoruz. Rastgele takımlarla maç
Ve bunun gibi el hareketleri aslında okçuluktan geliyor. Türklerde bu harekete dil çıkartma deniyor. Karşı tarafı gıcık etmek için
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olur.
Galiba adamlar Di Maria'yı da çektiler. Bugün Beşiktaş Rafa Silva videosu paylaştı. Rafa Silva videoda birisiyle konuşuyor. Konuştuğu kişi Rafa'ya dünyanın en güzel stadına gidiyorum sen de gel diyor. Arkada çalan şarkıysa Arjantina şarkısı. Arjantinli Di Maria aynı zamanda Rafa Silva'nın da arkadaşı. Yalnız bu gerçek olursa Ali Koç
Kanka herhalde Beşiktaş'a Di Maria da geliyor.
ve
Hakim Ziyech.
H A K I M Z I Y E C H.
Doğru.
Ruben Dias.
R U B E N D I A S.
Doğru.
Rey Manaj.
R E Y M A N A Y. Vinicius.
V I N I C I U S.
Doğru.
Nelson.
N E L S S O N.
Doğru.
Rodrigo.
R O D R I G O. Hakim Ziyech.
Sabitzer. Sabitzer doldurdu. Merih kafayı vurdu. Pras orta, hayır hayır vurdurmayın. Mert! Mert!
En komik, en saçma beş sakatlık. Birinci sırayı duyunca kafayı yiyeceksin. Dördüncü sırada Steve Morrow var. Eski Arsenal'li futbolcu doksan üç yılında Lig Kupası finalinde takımına galibiyet getiren golü attı. Maç sonunda takım arkadaşları onu kucağına alıp sevinmek isterken yanlışlıkla düşürdü. O da böylelikle kolunu kırdı ve birkaç ay sahalardan uzak kaldı. Üçüncü sıradaki Asensio iki bin on sekiz yılında Real Madrid'de oynarken bacaklarını tıraş etmek istedi. Ve bunu yaparken bacağındaki bir sivilce iltihaplandı. Bu sebepten ötürü çoraplarını giyemediğini söyleyen Asensio Şampiyonlar Ligi'ndeki bir maçı kaçırdı. İkinci sıradaki Ever Banega kendi arabasıyla kendini ezdi. Valencia'da oynadığı dönemde yokuşta arabasını park etti. El frenini çekmeyi unuttu ve arabası kendi ayağının üzerinden geçti. altı ay futbol oynayamadı. Birinci sırada eski Chelsea kaleci Dave Beasant var. Bu futbolcu evinde kendine salata hazırlamak istiyordu. Salatanın sosu ise bir kavanozdaydı. Kavanozu yanlışlıkla düşürdü ve bu düşüşü yumuşatmak için ayağını kullandı. Cam kavanoz parçalandı ve ayağına girdi. Haftalarca sahalardan uzak kaldı. En komik, en saçma beş sakatlık.
Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.